De, yaşadığımız depremde en çok kadınlar ve çocuklar mağdur oldu. Ve maalesef ki Diyanet İşlerimizin yaptığı açıklamada kimsesiz kalan çocukların, anne ve babasını yitiren çocukların evlat edinebileceği ve evlat edinildikten sonra onlarla evlenilebileceği gibi bir açıklama yapıldı. Biz hiçbir devlet kurumundan artık bunları duymak istemiyoruz. Devletimiz artık bu tür söylemleri bir tarafa bırakıp insanca ve yaşanabilir bir toplumu yaratmak zorunda.
Sanki her şey olağan akış, akışındaymış gibi yine yemeği kadınlar yapıyor, çocuklara, hastalara kadınlar bakıyor. Bu sorumluluk kadınların omuzlarına yüklenmiş durumda. Bu da yaşadıkları travmayı artırıyor. Kadınların ihtiyaçları ise arka plana itilmiştir. Deprem bölgesinde olanaklar kısıtlı, kadınların dile getirdiği sorunlar ortak. Van, Elazığ ve Marmara depremleri ile deneyimlenen tehlikeleri de hatırlamak istiyoruz. Kadınların yağma ve cinsel saldırılara maruz kalması, kadınlar için hayati önem taşıyan hijyen eksikliği, gebe ve emziren kadınlara özgü oluşabilecek süt kesilmesinden emzirme odan, odalarının ve sağlık ortamında doğum yapma hakkının olmamasına kadar e, yabancı olmadığımız problemler şu anda deprem bölgelerinde yaşayan sorunlardan bazıları olarak karşımıza çıkmaktadır. Bütün bunlara karşı bir an önce önlem alınması ortak talebimizdir. Sokaklar, sokaklar, iş yerleri, evler, okullar, kısacası yaşamın her alanında kadınların sömürüldüğü ve yok sayılmaya çalışıldığı yerler haline gelmiş durumda. İş yerlerinde, üretim alanlarında ucuz iş gücü olarak görülen yine biz kadınlar oluyoruz.